İyi günler efendim. NTV'ye Sorun'a hoş geldiniz. Bugün 14 Nisan Salı ve konumuz salgın, sağlık ve alınacak tedbirler. Ben Mete Çubukçu, editörümüz Eda Göklü. Evde kalma, sosyal mesafe, maske takma, el temizliği, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbirler, sokağa çıkma yasağı. Önlemler alınıyor. Uzmanlarsa ilk günden bu yana uyarılarını tekrarlıyorlar. Bu arada tabii ki bilim dünyası, tıp dünyası bütün gücünü, gayretini virüse yenmeye odaklanmış durumda. Ama önce basit fakat en önemli tedbirleri unutmayalım. Havalar hafta içinde güzelleşti diye dışarı çıkmayalım. Adresimizi vermek istiyorum. ntv'ye sorun@ntv.com.tr ntv'ye sorun@ntv.com.tr ekranın aşağısında da adresimizi görüyorsunuz. Sorularınızı buraya yollayabilirsiniz. Ve konuğumuz Doçent Doktor Nejat Altıntaş. Nejat Altıntaş, Namık Kemal Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi Başhekimi ve Göğüs Hastalıkları Uzmanı. Nejat Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, hemen ilk soru son günlerin en önemli maddesiyle başlayacağım. Yani maske ve maske kullanımıyla. Salgının ilk günlerinde herkesin takması gerekli değil dendi. Daha sonra herkes taksın dendi. Şu anda herkese tavsiye ediliyor. Ne dersiniz? Hemen bununla bağlantılı soruyu da kullanmış olduğumuz maskeyi yıkayıp ya da yüksek sıcaklıkta ütüleyip yeniden kullanabilir miyiz diye soruyor Ceyda Güçlü. Buyurun.
Şimdi kısa kısa cevaplar vereyim ki insanların herhalde merak ettiği çok şey var. En azından yer kazansın.
Evet.
Şimdi sadece şunu söyleyeceğim. Bakın bir gemi var. Bu geminin içerisinde 608 kişi bu hastalığı kapmışlar. 608 kişi inceliyorlar, bakıyorlar, şunu görüyorlar. Bu 608 kişinin 608'i de hasta ama sadece 300 tanesi hastalığın semptomları, yani ateştir, öksürüktür, nefes darlığını gösterirken geriye kalan 300 tanesinde hiçbir belirti yok. Dolayısıyla bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Toplumda belki de hastalığı olan %50'si, yani toplumun yarısının hiçbir hastalıktan haberi yok. Ama bunlar ne yapıyorlar? Bunlar etrafındaki insanlara hastalık yaratıyor.
Nejat Bey, sözünüzü balla keseyim. Bir açıklama var Ankara'dan.
Tabii ki.
Programımızı sürdürüyoruz. Konuğumuz Doçent Nejat Altıntaş'tı. Namık Kemal Üniversitesi Uygulama Araştırma Hastanesi Başhekimi ve Göğüs Hastalıkları Uzmanı. Nejat Bey, maskelerle başlamıştık. Buyurun. Nejat Bey herhalde hattımızda. Evet, buyurun.
Mete Bey, bugünkü sorduğunuz en önemli soru bu. Yani bizim özellikle üzerinde konuşacağımız soru şu.
Buyurun.
Yani çok tekniğe boğmadan, bakın halkın %30'uyla %50'si, yani yarısı, iki kişiden bir tanesi hiçbir belirti olmadan bu hastalığı taşıyor. Ama bunlar geri kalan insanları hastalığı bulaştırıyorlar, enfekte ediyorlar.
Belki kendilerinde herhangi bir semptom yok ama hastalığı etrafındaki insanlara bulaştırıyorlar. Bakın, burada önemli olan şu. Biz dedik ki bu damlacık yolu enfeksiyonuyla bulaşıyor. Damlacıkla bulaştığı için de maske takmaya gerek yok dedik. Yani damlacığın size gelmesi falan imkansız. Ama bakın, iki tane çalışma var. Çok önemli çalışmalar. Çalışmaların ismini söylemeyeceğim ama bir tanesinde bu damlacıklar özellikle konuşurken bile 2 metreye kadar bu damlacığın gidebildiğini gösterdiler.
Evet.
Ve yeni çok önemli bir yayın çıktı. Bizim önemli bir dergimiz Nature dergisinde 3 Nisan'da çıktı. Şunu gösterdiler. Konuşurken bile bu virüs yayılabiliyor. Buradan şunu anlaşılmasın. Çünkü bana bu soru da geliyor. Diyorlar ki hocam biz bahçeye de mi çıkmayalım? Dışarı çıktığımızda da kapar mıyız? Hayır, kapmazsınız. Ama bir insanla yakın mesafede durursanız ve bu mesafeniz 1,5 metrenin altına, yani 3 adımın altına düşerse, sizin bu konuşmayla dahi kişi öksürmese, hapşırmasa dahi hastalığı kapma ihtimalinizi gösterdiler, artık var bu.
Evet.
Yani demek ki bir insan konuşarak size hastalığı bulaştırıyor. Peki bunun sonucunda ne yaptılar? Dediler ki biz maske takarsak maske bizi korur mu? Maske belki sizi korumaz. Çünkü maskeden virüs geçiyor ama hastalıklı insan bu maskeyi takarsa o zaman şuna bakmışlar, maske takandan virüs başkasına geçiyor mu diye bakmışlar. Kesinlikle geçmiyor. %0'a iniyor. Dolayısıyla maskeyi niye takacağız? Maskeyi etrafımızdaki insanlara olan saygımızdan kendimizi hastalıklı kabul edeceğiz. Ve dolayısıyla ben görüyorum, markette görüyorum, bizim kendi güvenlik görevlilerimizde falan görüyorum.
Evet.
Maskeyi alıyorlar, ağzının altına takıyorlar, burnuna yine nefes alıyorlar. Kesinlikle bakın, bu ülkenin kurtuluşunun iki tane yöntemi var. Bir tanesi evde kalmak. Bunu herkes söylüyor. Ama ikincisi, en önemlisi dışarı çıktığınız zaman mutlaka maske takmak. Çünkü maskeyi taktığınız zaman kesin olarak gösterilmiş bir kanıt var.
Evet.
Kesinlikle sizden virüs dışarı çıkmıyor. Dolayısıyla da etrafınızdaki insanlara bulaştırmıyorsunuz. O yüzden asla maskesiz dışarı çıkmıyoruz.
Peki hocam, yani hepimiz kendimizi en azından virüs taşıyor varsayacağız ve öyle hareket edeceğiz.
Aynen.
Peki. Hastalık seyri nasıl ilerliyor? Yüksek ateş ve nefes darlığı ne kadar sürüyor diye Güneş Ersöz soruyor hocam.
Şimdi bakın, bu hastalığın en önemli belirtisi ateş değil. Bu hastalığın en önemli belirtisi öksürük. Kuru öksürükler var. Yani hem Çin'dekilere bakıyorum, hem Amerika'daki serilere bakıyorum, hem kendi hastalıklarıma ben de hasta izliyorum hastanemize. En önemli belirti kuru öksürük. Yalnız kuru öksürük deyince şunu anlamayın. Böyle arada sırada böyle <laughs> falan değil. Öksürüğü durduramıyorsunuz. Yani bir öksürük başladığı zaman öksürük suretiyle, yani devamlı surette öksürük var. Arkasından ateş de gidebiliyor. Yani %70-80 hastada ateş var, ateşler var ama %90 hastada öksürük var. Ne kadar sürüyor derseniz de yaklaşık olaraktan hastalık başladıktan sonra bu sizin yaşınıza bir, İkincisi aldığınız virüsün yüküne, yani virüs çok mu aldınız, az mı aldınız? Buna bağlı olaraktan hastalığın seyri de değişiyor. Eğer yaşlıysanız, farklı hastalıklarınız varsa bu ateşler yaklaşık olaraktan 7 ila 10 gün sürüyor. Ama gençlerde herhangi bir hastalığı yoksa daha kısa sürebiliyor.
Evet.
Eğer hastalık kötüye gitmeyecek, düzelecekse. Kötüye gidecekse tabii ki fark ediyor. Bizim konuştuğumuz normalde düzelen hastalar için yaşlılarda 10 güne kadar ve yanında ek hastalığı olanlar, gençlerde 7 güne kadar, 5-7 gün arasında ateş seyrediyor.
Peki. Eğer hasta olduğumuzdan şüpheleniyorsak ne yapmalıyız? Hemen test yaptırmak gerekli mi? Perihan Sözel isimli izleyicimiz soruyor.
Teşekkür ederim bu soru için. Ateşiniz var. Bakın her ateşte düşünmeyin bunu. Hasta olduğunuzu, bu hastalıkla hastalandığınızı kesinlikle anlıyorsunuz. Çünkü bu bizim tanıdığımız bir virüs değil. Bu başka bir şey.
Evet.
Yani normal tanıdığımız bir virüs değil. Yani size bir grip bulaştığı zaman bunu anlıyorsunuz. Çünkü çocukluktan beri geçirmişsiniz. Ama bu vücut acayip bir sinyal veriyor. Diyor ki sende bir şeyler var diyor. Oradan anlıyorsunuz zaten. Bunu anladığınız zaman yapacağınız ilk şey 184 telefon hattını aramak. 184'ü arayacağız. Orada son derece iyi yetişmiş, size bilgi verebilecek bakanlığın yetiştirdiği elemanlar var. Sizi yönlendirecek. Direkt hastanelere gelmeniz için herhangi bir sebep yoktur.
Evet, peki. Soydan Bayla, hastalık belirtisi göstermeyen biri hapşırıp öksürmüyorsa virüsü hangi yollarla bulaştırabilir?
İşte çok güzel. İlk başta işte hocaların da söylediği şuydu. Dediler ki bu damlacık yoluyla bulaşır. Ama bakın şu an yeni yayınlar çıktı. Birincisi dışkıyla bulaşmaz diyorlardı. Çinliler onu gösterdi. Dışkıyla da bulaşabilir. Hatta öyle bir ekstrem durum var ki apartmanında birisinin tuvalet sistemi bozuk. Dolayısıyla oradaki virüslü bir hastanın kendi tuvaletinde yaptığı olay, bulaş yukarıdaki ya da alt kattaki bir hastaya gidiyor, bir insana gidiyor, onu da bulaştırabiliyor. Dolayısıyla neyle bulaşabiliyor? Bir kere tuvaletle bulaşabiliyor. Yani gittiğiniz, oturduğunuz, herkesin oturduğu tuvaletlere dikkat etmek lazım.
Evet.
Yani kesinlikle hani deniyordu tuvaletten bulaşmaz, kesinlikle bulaşabiliyor, bunu gösterdiler. İkincisi konuşmayla bulaşmaz diyorlardı. Bakın konuşmayla da bulaşabiliyordu. O yüzden maske önemli diye arz etmiştim. Üçüncüsü ise öksürük ve damlacık çıkartmak. Zaten bu herkesin bildiği, artık televizyonlardan öğrendiğiniz bir şey. Asemptomatik dediğimiz semptom olmayan hastalar bulaştırır mı? Evet, bulaştırır. Kendilerinde semptom çıkmaz ama bunlar insanları hasta ederler.
Peki hocam, güçlü bir bağışıklık sistemi için uyku neden önemli? Bir soru daha vardı uyku apnesiyle ilgili, ona bakmaya çalışıyorum. Eğer bulabilirsem onu da soracağım. Buyurun.
Şimdi bakın, uykuya çok fazla girmek istemiyorum ama sadece tek bir şey söyleyeyim. Sadece hayatınızda tek bir gün, bir gün 4 saatin altında uyursanız, tek bir gün 4 saatin altında uyursanız, vücudunuzdaki mikroplarla savaşan hücrelerin aktivitesinde, sayısında değil, aktivitesinde %70 azalma oluyor. Yani vücutta savaş yapamıyorsunuz. Bunun haricinde mesela şunu göstermişler. Bir insanın 6 saatin altında uyuduğuyla 8 saatin arasında uyuyan insanları kıyasladıkları zaman 6 saatin altında uyuyan insanların 8 saate göre uyuyanlardan 10 sene daha biyolojikmen daha yaşlı olduklarını göstermişler. Dolayısıyla uyku çok önemli. Uyku sizin için en önemli. Hele şu dönemde dikkat ederseniz hastalığın en önemli göstergesi ne? Grip olduğunuz zaman, hastalandığınız zaman, ateşlendiğiniz zaman ne yapar?
Evet.
Uyursunuz. Bu vücut sizi uyutur. Niye? Çünkü uyku yaparaktan sizi bu durumdan kurtarmaya çalışır.
Kurtarmaya çalışın.
Dolayısıyla uyku çok önemli. Uyku apne.
Peki, peki hocam.
Uyku apne.
Buyurun.
Uyku apne ile ilgili iki tane soru geliyor genelde. Birincisi, ben maske kullanıyorum. Genelde uyku apneli hastalar maske kullanırlar. Ben bu maskeyi kullandığım zaman bir sıkıntısı var mı?
Evet.
Bu maskeyi kullanmanız gerekiyor. Onu ikinci cevap olarak vereceğim. Ama maskenin şöyle bir sıkıntısı var o makinenin. Havadan aldığı oksijeni ya da havayı etrafa yayabilir. Dolayısıyla siz hastaysanız bu makine etrafınızdaki insanlara hastalığı bulaştırabilir. Uyku apneliler peki bu tedaviyi kullansınlar mı? Evet. Bakın, virüsün akciğerde yapıştığı yer artık herkes öğrendi. ACE2 diye bir yer dediler. ACE2'den başka bugün yeni bir şey daha bulundu. Fusin diye bir şey daha bulundu. İsmi önemli değil. Bu fusin dedikleri şey de virüsün yapışmasını sağlıyor. Fusin uyku apnelilerde daha fazla bulunuyor eğer tedavi edilmezlerse. Dolayısıyla virüs uyku apneliler o makineyi kullanmadıkları takdirde virüsün yapışma ihtimali yüksek oluyor. O yüzden uyku apneliler mutlaka bu makineyi kullanması gerekiyor.
Peki hocam. Fatih Çıntay, alerjik astım hastasıyım. Virüse yakalanma riskim yüksek mi?
Çok güzel. Bunun için Çin'den gelen bir yayın var. 104 tane hastaya bakmışlar. Astım hastaları ve alerji hastalarına bakmışlar.
Güzel.
Risklerinin herhangi normal bir insandan daha fazla artmış riski yok. Yani siz herhangi normal bir insan gibi aynı risktesiniz. Sizi bu durum sizin için artı da değil, eksi de değil.
Peki. Mustafa Kemal Öner, kendimizi taşıyıcı kabul edersek taşıyıcılık süresi ne kadar sürüyor? 14 günde bitiyor mu?
Siz kendinizi çok güzel, kendinizi taşıyıcı hissediyorsanız bu taşıyıcılıkta, yani tabii bu taşıyıcı olduğunuzu bilemezsiniz ama taşıyıcılığınızın yaklaşık olaraktan bitme süresi 20 güne tekabül ediyor. Yani hastalık bittikten sonra hastalığınızı 14 gün sayalım. Bunun üzerine de 2 hafta daha ekleyelim. Yaklaşık 21-25 gün gibi falan bu sürede bitmiş oluyor bulaştırıcılığınız.
Peki hocam, zatürre ile ilgili demin yani benzer bir cevap verdiniz ama Cem Şahin geçmişte zatürre geçirdim, koronavirüs bu açıdan ne kadar tehlikeli diyor.
Hiçbir bulaşıcılık riskiniz yoktur. Hatta belki immün sisteminizi geçirmiş olduğunuz zatürre güçlendirmiş bile olabilir. Dolayısıyla sizin zatürre gelip geçici bir hastalıktır. Kronik bir hastalık değildir. Bunu geçirdiğiniz zaman herhangi bir riske sahip değilsiniz.
Peki zatürre ya da grip aşısı olduysak virüse karşı daha korunaklı sayılır mıyız? Salih Arınmış soruyor.
Bakın çok güzel bir soru bu da. Şimdi bu hastalıktan ölümlerin diğer bir sebebi de bu hastalığın üzerine zatürrenin biniyor olması ve normal bizim bildiğimiz bu mevsimsel gripin biniyor olması. Dolayısıyla en azından grip aşısı olmuş olmanız, zatürre aşısı olmanız bu hastalığa yakalandığınız zaman bu hastalığa karşı korumaz kesinlikle. Apayrı şeyler. Antibiyotik kullanmak da sizi korumaz. Bu da apayrı şey. Ama en azından üstüne binecek normal gribi ve normal zatürreyi engellemiş olursunuz.
Peki. Kapalı alanlarda virüsün havada asılı kalma süresi nedir? Erhan Tanış soruyor.
Şimdi bakın bunda MIT'nin çalışması var. MIT şunu göstermiş. Virüs yaklaşık olaraktan 8 metreye kadar öksürdüğünüz zaman gidebiliyor ama bu 8 metrede virüsün bulaştırıcılığı kalmıyor ama 1,5 metrede kalabiliyor ve her ne kadar bazı hocalarımız kabul etmese dahi bugünkü yeni yayınlarda bu gösteriyor. Havada yaklaşık olaraktan kısa mesafe içerisinde 3 saat askıda kalabiliyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. Dışarıya çıkmaktan korkalım. İşte ne bileyim kızamık gibi, kızamıkçık gibi, su çiçeği gibi böyle havada çok uzun süre askıda kalıp ya da tüberküloz gibi havadan kaparsınız anlamına gelmiyor.
Evet.
Yakın temas için konuşuyorum.
Her gün C vitamini desteği alıyorum. Beni virüse karşı korur mu? Başka vitaminlerle ilgili de soru da var. Bu soruyu Ece Toprak sormuş.
Bakın ben televizyonlarda C vitamini, bunun altını çizerek söylüyorum. Ben televizyonlarda C vitamini kullanılsın diyorum ama benim kullanın dediğim C vitamini normal halka değil. Bizim yoğun bakımda yatırdığımız, ben onlara doktorlara öneri olarak söylüyorum. Yoğun bakıma yatırdığınız hastalarda yüksek doz C vitamini verirseniz faydalı olabilir gibi yayınlar var.
Ama normal insanlarda C vitamininin faydalı olabildiğine dair herhangi bir kanıt yok elimizde. Sadece nereden çıkıyor bu efsane? Şuradan çıkıyor. 2 kere Nobel ödülü almış Linus Pauling dediğimiz bir Amerikalı bir araştırmacı demiş ki bu C vitaminini kullanırsanız hem kansere karşı korunursunuz hem de gribe karşı korunursunuz. Ama daha sonraki çalışmalarda C vitamininin, yüksek C vitamininin alınmasının hiçbir faydası olmadığını göstermişler. Ama şu an insanlar artık diyor ki ben ne yapayım kendime, bir şey yapayım diyor. Korunmaya çalışıyor. İşte ne bileyim limon kullananlar var. Bunun haricinde sumak kullananlar var. Sumakla ilgili de soran olursa cevap vereyim sumağa da. Bunu kullananlar var.
Ben sormuş olayım hocam.
O zaman C vitaminini bitireyim, sumağı da anlatayım. Dolayısıyla C vitamininin normal halk için kullanılmasının hiçbir artısı yoktur. Ama yine de psikolojik destek açısından 500 miligramı geçmemek kaydıyla 500, hadi diyelim 1000 olsun, 1000 miligram. Zaten vücut 400 miligramın üstünü atar, vücutta depolanmaz. Ama bu süre içerisinde psikolojiniz rahat etsin diye kullanabilirsiniz. Ondan sonraki süreçte bu hastalık bittikten sonra kullanmayın. Çünkü böbrekte taş yapabilir. Bir anlamı da yoktur.
Peki.
Sumağa geldiğimiz zaman da yani C vitamininin altını çizdik değil mi? C vitamini atlamayayım çünkü yanlış anlıyor.
Evet.
C vitaminini ben televizyonlarda yoğun bakım hastalarına öneriyorum. Normal halka önermiyorum. Bu kesin.
Tamam.
Sumağa geldiğimiz zaman sumağın ismi Rhus coriaria dediğimiz bir madde. Bu antik çağda Romalılar tarafından limon henüz bulunmadan önce kullanılmış. Yani sumak Aramice bir kelimedir. Kırmızı anlamına gelir. Bir takım antioksidan etkileri vardır. Ama antioksidan etkilerinden dolayı bu şeylerin, bitkilerin fazla miktarda kullanılması doğru değildir. Koruyucu da değildir. Zaten siz bağışıklık sisteminizi tam virüs geldi, oluştuğu sırada ben bunu yiyeyim, ben C vitaminine yükleneyim, sumağa yükleneyim dediğiniz zaman siz bu immün sistemi güçlendiremezsiniz. Herhangi bir güçlendirici etkisi de yoktur.
Peki hocam.
Dolayısıyla da sumağı da hani siz salatanızı tatlandırmak istiyorsanız tabii ki sumakta kullanabilirsiniz.
Peki Ege Tutnak, siperlik kullanmak maske gibi koruyucu bir etki yaratır mı?
Siperlik kullanmak maske gibi bir koruyucu etki yapabilir ama yine de şimdi normalde mantık eğer damlacık yoluylaysa buraya damlacık gelemeyeceği için korur ama öbür taraftan solunumla yani konuşmayla da bulaşıyorsa maskenin altından geçebileceği için ki özellikle şu an marketlerde kullanıyorlar görüyorum. Oradaki müşteriyle tezgahtarın arasındaki mesafe kısa. Ben olsam yine de bir maske kullanırım. Maskeyle beraber siperlik kullanırım.
Peki Melda Ergün, aynı anda grip ve koronavirüs enfeksiyonu geçirmek mümkün mü? Çok soru var böyle çünkü buyurun.
Mümkün. İkisi de mümkün. Yani çünkü zaten bağışıklık sisteminiz bozuluyor. Bağışıklık sistemi bozulduğu zaman bütün virüsler, bütün bakterileriniz üzerinize gelebilir.
Virüsün bulaştığını düşünüyorsak burnumuza tuzlu su çekmek işe yarar mı? Yavuz Aksoy sormakta.
Şimdi bakın, tuzlu su konusunda kesin bir bilgi vereyim. Bizim şurada tam burnumuzun kök tarafında burada bir sinir var. Olfaktör sinir. Bu sinir, yani bilirler, alerjik hastalar çok iyi bilirler. Çok çabuk koku hissini kaybeder. Yani çok çabuk ölür bu hücreler.
Evet.
Dolayısıyla tuzlu suyla virüsü öldüreyim derken buradaki hücreleri öldürebilirsiniz. Kesinlikle Dünya Sağlık Örgütü de bunu diyor. Tuzlu suyunun hiçbir faydası yok. Kesinlikle tuzlu su kullanmayın. Asla.
Pınar Ağaçkaya hamilelerin risk grubu nedir? Yani risk oranı nedir demek istiyorum.
Hamilelerde yapılmış çalışmalarda 10 tane hamile bakılmış. 10 tane hamilenin onun da hiçbir şekilde hastalık çocuklarına geçmemiş. Yani hamilelerle ilgili birinci soru şu: anne karnındayken çocuğa bulaşır mı? Asla, şu an için herhangi bir elimizde kanıt yoktur.
Sorma.
Öyle bir veri yoktur. Peki anne sütüne geçer mi? Anne sütüne de virüs geçmez, bulaştırıcı değildir. Çocuğu emzirmek tabii ki doğduktan sonraki merhaleye geçtiğimiz zaman bu da çok önemli ama mümkünse sağaraktan çocuğu emzirmek gerekiyor. Yani çocuğu kendinizden uzak tutmak gerekiyor.
Perihan Sözel, eğer hasta olduğumuzdan şüpheleniyorsak ne yapmalıyız? Hemen test yaptırmak gerekli mi?
Ya yok, hayır, test yaptırmanıza gerek yoktur. Yani en önemli şey dediğim gibi 184'ü arayacağız. Yani kendinize bakacaksınız. Öksürüğünüz var mı? Buna bir bakacaksınız. Bir. İkincisi, nefes darlığınız var mı? Nefes darlığını anlamanın en güzel belirtisi şu. Bakın, bir kere nefes aldık, verdik. Bunu normal bir şeyde böyle derin nefes alıp verme değil. Bunu sayın, buna bir kere deyin. Bir dakika içerisinde alıp verdiğiniz nefes sayısı 21'in daha üzerindeyse size nefes darlığı var demektir. O zaman nefes darlığı açısından mutlaka bir telefon açın 184'e veya hastaneye gidebilirsiniz. Yani bir daha göstereyim, bu derin nefes alıp verme değil. Bir kere nefes aldınız, verdiniz, bu bir. Ama bunu normalken, yani hafif nefes alıp verirken, yani gündelik hayatınızdakini sayacaksınız. 21'in üstündeyse nefes darlığınız olabilir. Doktora mutlaka gidin.
Peki. Erkeklerin koronavirüs enfeksiyona yakalanma riski kadınlara oranla daha mı yüksek? Yağmur Döngü soruyor.
Erkeklerin koronavirüse yakalanma ihtimali daha yüksek olmakla beraber esas problem orada değil. Erkeklerin koronavirüsten ölme ihtimali neredeyse kadınların 2 katı. Bunun 2 tane sebebi var.
Evet.
Yani erkekler neden oluyor diye. Normalde vücudumuza bir virüs girdiği zaman vücudumuz buna karşı savaşçılar üretir. Bu savaşçıların üretildiği merkez vücudumuzdaki X genidir.
Evet.
Kadınlarda X geni 2 tane olduğu için buradan üretilen savaşçı hücre sayısı daha fazla.
Bundan dolayı da virüsü daha kolaylıkla yakalayıp öldürüyorlar. Bu bir. İkincisi, bakın Sağlık Bakanlığı'nın cinsiyetlere göre ölüm raporlarını çıkarttı.
Hı hı. Evet.
Yani istatistiklerini çıkarttı. Ben onu iyi inceledim. Özellikle doğurgan çağdaki kadınlarda, yani östrojenin yüksek olduğu kadınlarda ölüm riski erkeklere göre daha azken, neredeyse yarı yarıyayken, menopoza girdikten sonra kadınlar ve erkekler neredeyse eşitleniyor. O grafiği bulun bakın.
Evet.
Yani 7 Nisan tarihinde Sağlık Bakanlığı'nın grafiklerine bakın, orada göreceksiniz. Yani bu şu anlama geliyor.
Peki.
Östrojen azaldıktan sonra kadınlarla erkekler menopozdan sonra eşit oranda ölüm ihtimaline yakın ama kadınların östrojeninin olmuş olması kesinlikle bence koruyucu bir faktör. Bu birinci.
Evet.
İkincisi de nedir sıkıntısı? Tütün ürünleri. Ama artık tütün ürünleri tabii demeyelim, artık sigarayı da söyleyelim. Bence sakıncası yok.
Evet.
Sigara içmek %50, bakın erkekler daha fazla içtikleri için, Çin için konuşuyor. Mesela erkeklerin %50'si içiyor, kadınların ise %3'ü sigara içiyor. Dolayısıyla ölüm sebeplerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de sigara tüketiliyor olması. O yüzden bu dönemde asla ağzınıza sigara koymuyorsunuz.
Peki hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum. Onlarca soru aktı ve hala devam ediyor. Bizim mail hesabımıza geliyor. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız ve gerçekten doyurucu yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Doçent Nejat Altıntaş, Namık Kemal Üniversitesi Uygulama Araştırma Hastanesi Başhekimi, göğüs hastalıkları uzmanı sorularımızı yanıtladı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Perşembe günü yeniden birlikte olacağız. NTV'ye soruna sizi bekliyoruz. Ben Mete Çubukçu, editörümüz Eda Göklü. Perşembe günü tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.